Şşş. Tamam artık.
Uf, ben neden böyle oldum ya?
Hem benim için sevinmen lazım.
Bak çok dikkat edeceksin kendine, tamam mı? Bana sağ salim geri döneceksin bak, tamam mı?
Tamam yavrum benim. Gel. Bir tek derdim var. Seni çok özlüyorum.
Ya ben de seni çok özlüyorum. Sürekli seni düşünürken buluyorum kendimi. Liseli aptal aşıklara döndüm resmen. Resimlerine bakıp içleniyorum.
Hadi ya. Bana bu kadar düşkün olduğunu bilmiyordum.
Asıl gelince göreceksin sen düşkünlük nasıl oluyor. Ya Cemal bak bir an önce dönmen lazım. Yoksa delirmiş bir sevgiliyle uğraşacaksın.
Olsun. Fark etmez. Delirsen de kudursan da severim ben seni.
Ya nasıl tatlısın.
Servan! Çık dışarı! Etrafın sarıldı! Adamın kalmadı, bitti artık! Servan!
At silahını, beynini patlatırım. At dedim!
Tamam. Bırakıyorum sakin.
Ters bir hareketinde beynini dağıtırım. Dön arkanı! Ne varsa üstünde boşalt. At yere. Kahramanlık yapma, geberir gidersin burada.
Sakin. Tamam.
Hadi! Başka?
Yok.
Dön bakayım. Tek başına peşime düşmek ha. Gençlik bu işte. Tecrübesizlik. Yazık. Bir şey öğrenemeden geberip gideceksin.
Hiç dert değil. Sen de peşimden geleceksin.
Çok konuşma. Yere.
Kesin bir şey oldu.
Cemal yaralı ambulansta.
Nasıl yaralı? Ağır mı? Habib olsa telefon ederdi değil mi Bahar?
Bilmiyorum Ezgi'cim. Keşke bilsem. Hadi sen sakin ol.
Ezgi, iyi misin sen? Ha? Bak bakayım. Ya ne oluyor? Bir şey söyleyin, kafayı yiyeceğim. Tamam. Abi öldü mü Cemal?
Hayır kızım. Yok öyle bir şey.
Saçmalama Ezgi, yok öyle bir şey.
Cemal, buradayız kardeşim.
Uyanınca iş bitecek mi?
Eğer bir komplikasyon olmazsa 3-4 gün içinde taburcu edeceğiz. Hepinize geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olasınız.
İnanmıyorum ya. Kabus bitti mi şimdi?
Bitti işte kızım, sevinsene ya. Ya yüzün gülsün artık, sevgilin yırttı.
Çok şükür. Oh çok şükür.
Oh be.
Ya sen bir dursan artık. Bak böyle yapa yapa şımartacaksın beni.
Sen iyi ol istiyorum. Rahat et, mutlu ol. Yüzün gülsün istiyorum.
Sen yanımda olunca yüzün gülüyor zaten.
Sonra sen gözümü açtın. Ben hiç olmadığım kadar mutlu oldum. Demek çok sevince böyle oluyormuş. İyisin ya şimdi sen. Güzel güzel bakıyorsun ya bana. Benden mutlusu yok.